Paris'in en önemli simgelerinden biri haline gelmiş olan Notre Dame Katedrali on ikinci ve on dördüncü yüzyıllar arasında inşa edildi. Yani yapımı yaklaşık iki yüz yıl sürmüştür. Seine Nehri'nin kıyısında olan katedral, Fransız devriminin de izlerini taşıyor. İlginç bir not ise daha geçen sene on beş Nisan iki bin on dokuzda katedralde çıkan yangındı. Kulesi ve tavanı çökmüştü. Ancak yangının nasıl ortaya çıktığı hala bilinmiyor. Yangının bir kaza sonucu ortaya çıktığı bildirildi. Ancak kimilerine göre bu doğru değildi ve yangın bilinçli olarak çıkarılmıştı. Katedral hakkında kısa bir özet geçtiğimize göre şimdi de Notre Dame hakkında az bilinen on üç gerçeği sizlere anlatmaya çalışacağım. bir. Katedralin altında bir pagan şehri vardı. Île de la Cité, katedralin şu anda bulunduğu yer. Fakat önceleri burası Lutetia olarak bilinen bir Gallo-Roma kentiydi ve bir tapınağın kalıntılarının hemen üzerine inşa edilmiş olabilirdi. bin yedi yüz onlarda yapılan kazılarda Jüpiter'e adanmış sunak parçaları da keşfedilmişti ve bu da orada eski bir tapınak olduğu ihtimalini güçlendirmişti. Yine de kesin bir tapınak olduğu söylenmedi. iki. Cephesinde geri dönüşümlü mimari var. Notre Dame'ın batı cephesinde her biri yontulmuş azizler ve kutsal olarak nitelendirilen üç tane portal var. Bununla birlikte bunlardan birisi diğerleriyle uyumlu görünmüyor. Portal Sainte Anne diğerlerinden çok daha yeni bir stile sahipti. Bu durum şu şekilde açıklandı. Heykellerin yapılış biçimleri daha doğal olmalıydı ve diğerlerinden farklı olmamalıydı. Yapılan incelemelerde Sainte Anne portalının sonradan adapte edildiği anlaşıldı. üç. Çatısında orman vardır. Orman kelimesi burada mecazi anlamda kullanılmıştır. Katedral on ikinci yüzyılda kesilmiş, elli iki dönümlük ağacı içeren Paris'teki en eski ahşap çerçevelerden birine sahiptir. Her ahşap kiriş farklı bir ağaçtan yapıldığından bu yüzden orman deniliyor. dört. Uçan payandaları kendine has bir özelliği taşıyor.
Payandaları yani destekleyici blokları şu ana kadarki en eski olanlarıdır. İnanılmaz derecede yüksek kilisede daha fazla ışığa ihtiyaç duyulduğundan daha büyük pencereler ve dolayısıyla daha büyük destekler gerekiyordu. Açığa çıkan bu uçan destekler gotik yani kendine has bir yönde ikonik bir hal aldı. beş. Fransız devriminde krallardan yirmi sekizinin kellesi alındı. Öncelikle burada kellesi alınanların birer heykel olduğunu hatırlatmak isterim. bin yedi yüz doksan üçte Fransız devriminin ortasında katedraldeki yirmi sekiz İncil krallarının heykelleri iplerle indirildi ve bir kalabalık tarafından başları kesildi. Parçalanmış başlar sonunda bir çöp yığınına atıldı ve Fransa İçişleri Bakanı malzemenin inşaat için yeniden tasarlanmasını emretti. altı. Kuleleri ikiz değildir. İlk bakışta Notre Dame'ın iki kulesinin de birbirinin aynısı olarak görülüyor. Ancak daha yakından incelendiğinde Kuzey Kulesi'nin güneyden biraz daha büyük olduğu anlaşılıyor. yedi. Çanlar bir zamanlar top yapmak için eritildi. Krallar Notre Dame'ın Fransız devrimi sırasında yok edilen tek parçası değildi. Yaklaşık yirmi adet çan toplandı ve savaşta kullanmak için ve aynı zamanda da top yapmak için eritildi. on dokuzuncu yüzyılda yerine yeni çanlar yapılsa da eskisi kadar ahenkli bir ses çıkarmıyordu ve iki bin on üç yılına geldiğimizde çanlar yenilenerek katedrali on yedinci yüzyıldaki özel sesine kavuşturdu. Katedrale Napolyon ve Victor Hugo etkisi. Napolyon bin sekiz yüz dörtteki taç giyme törenini Notre Dame'da imparator olarak yapmaya karar verdiğinde bina kötü durumdaydı. Şehir etrafında gelişip değişirken yüzyıllar süren çürüme ve Fransız devriminin vandalizmi onu yıkımın eşiğine getirmişti. Yıllardır bir depodan biraz daha fazlası olarak kullanılmıştı. Böylece Napolyon kilisenin kullanımının geri döndüğünü ilan ettiğinde ve büyük törenini de orada düzenlediğinde Notre Dame yeniden dikkatleri üzerine çekti. Bununla birlikte taç giyme töreni yapısal bozulmasını düzeltmedi. Daha sonra yazar Victor Hugo binayı bin sekiz yüz otuz bir tarihli Notre Dame'ın Kamburu romanında Fransa'nın bir kişileştirmesi olarak kullandı. Kitap başarılı oldu ve iki mimar tarafından denetlenen büyük bir restorasyona yol açtı.
dokuz. Canavarları moderndi, Orta Çağ'a ait değildi. Notre Dame'ın en popüler görüntülerinden bazıları gargoylardır, yani yaratık heykelleridir. Yalnızca az sayıda ziyaretçi bu fantastik yaratıkların on dokuzuncu yüzyıla kadar orada bulunmadığını tahmin edebilir. Bu yaratık heykelleri katedrale bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz altmış dört yılları arasında yapılan restorasyona öncülük eden isimler tarafından eklendi. Victor Hugo da bu yaratıkları romanında detaylı bir şekilde tasvir etmiştir. on. Kulesi kutsal bir paratoner oldu. Yangından önce katedralin herhangi bir fotoğrafına bakarsanız kulenin tepesinde bir horoz görürsünüz. Bu horoz tamamen dekoratif bir kuş değildi ve yangında yok olmuştu. bin dokuz yüz otuz beş yılında Hazreti İsa'nın dikenli tacı, şehrin koruyucuları Aziz Deniz ve Aziz Cenevre'ye ait parçalardan oluşan üç küçük kalıntı bu metal horozun içine yerleştirildi ve bir nevi paratoner yani yıldırım savar oluşturuldu. Amaç ise cemiyetin üyelerini korumaktı. on bir. Ülkenin en büyük orguna sahiptir. Notre Dame orgunun bir kısmı on sekizinci yüzyıla dayanan sekiz bin adet borudan oluştuğundan ve beş adet klavye ile çalındığından Fransa'daki en büyük org kabul edilir. Ancak bazılarına göre Saint Eustache Kilisesi'nin orgu daha büyük. Bazı kesik çizgiler ve zambak motifinin oyulması gibi Fransız devriminden kalan hasarlar olsa da org iki bin on üçte katedralin sekiz yüz ellinci yılı şerefine restore edildi. on iki. Bütün yollar Notre Dame'a çıkar. Kaldırım taşlarının arasına yerleştirilmiş, üzerinde sekiz köşeli bronz yıldızının bulunduğu küçük dairesel işaret, katedralin etrafında turlayan turistler sebebiyle çoğu zaman gözden kaçar. Üstünde Paris'in Fransa'nın diğer şehirlerinden uzaklığının ölçüldüğü nokta anlamını veren ifade yer alır. Katedralin etrafına bin dokuz yüz yirmi dörtte konulan işaret, bin dokuz yüz altmışlarda yapılan kazılar nedeniyle geçici olarak oradan alındı. on üç. Çatısında arılar yaşıyor. Arı kovanı iki bin on üç yılında Adam adında bir keşiş tarafından yerleştirilen Buckfast arılarıyla beraber katedralin bitişiğindeki kutsal eşyaların tutulduğu yerin çatısına yerleştirildi. Arıların Jean yirmi üç meydanı dahil katedralin etrafındaki bahçelerde bulunan çiçeklerden yaptığı bal New York Times'a göre yoksullara dağıtılıyor.
Genel olarak Notre Dame Katedrali hakkında söylemek istediklerim bunlardı. Her ne olursa olsun böyle bir yapının tahrip olması gerçekten üzücü bir durumdu. Ve bunun neden olduğunun, yani yangının nasıl çıktığının bulunamaması da ilginçti. Ama şöyle de bir gerçek var ki Notre Dame Katedrali hala ayakta ve hem Paris'in hem de Fransa'nın bir simgesi haline gelmeye devam ediyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir videoyla ve farklı bir konuyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.